İştahım kapansın, abur cuburlara olan isteğim azalsın, metabolizmam hızlansın ve vücudumdaki fazla yağlardan kurtulayım diyorsanız inanılmaz güzel bir tarifle geldim canım arkadaşlarım. Gerçekten sizin gazlı içeceklere olan isteğinizi de aynı zamanda azaltan kürlerden bir tanesi bu. Ben mesela kola içme alışkanlığımdan bu kür sayesinde kurtulmuştum. Hemen şimdi tarife geçiyorum. Gerçekten çok basit, elimizde olan ya da kolaylıkla bulabileceğimiz malzemelerle yapacağız bu zayıflama kürümüzü. Aynı zamanda dediğim gibi iştahı da çok güzel bir şekilde kapatıyor. Bir tatlı kaşığı yeşil çay kullanacağım. Elimizde eğer toz yeşil çay yoksa, ki olabilir, burada iki tane sallama poşet yeşil çay kullanmamız bizler için yeterli olacaktır. Hemen demliğimi, yeşil çayımı alıyorum ve ikinci malzememiz kürümüze hem o mayhoş tadı veren hem de iştahı kapatmada çok etkili, aynı zamanda çok güzel bağırsak çalıştırıcı etkisi olan hibiskusumu ilave ediyorum. Ondan da aynı oranda demliğime ilave edeceğim. Yani bir tatlı kaşığı oranında. Şimdi burada önemli bir iki malzememiz daha var. Bunlardan bir tanesi tarçın. Tarçın kanda, e, kan şekeri oranını ayarladığı için açlık krizi, tatlı krizi gibi sorunların önüne geçilmesinde bize yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi bu kür gerçekten dört dörtlük bir zayıflama kürü canım arkadaşlarım. Tarçınımızı da ilave ettikten sonra yaklaşık dört su bardağı kadar kaynar suyumuzu demliğimizin içerisine ilave ediyoruz. Yaklaşık beş on dakika kadar bir demleme süresinin sonunda diğer işlemlere geçeceğiz. Bu şekilde kapağını kapatıyorum ve yaklaşık dediğim gibi on dakika bir demlemeye bırakıyorum. Kür gerçekten çok güzel ve çok etkili canım arkadaşlarım. Gün boyunca da içilebilecek çok güzel kürlerden bir tanesi. Şimdi evet, on dakikamız da oldu. Şöyle bir sürahi alıyorum burada ve içerisinde bu karışımı hazırlamaya devam ediyorum. Demlenmiş olan e, hibiskus, yeşil çay ve tarçın çubuğundan oluşan bu karışımı içindekileri süzerek sürahime alıyorum. Sonrasında da diğer işlemlere geçeceğiz. Ciddi anlamda içmesi de çok keyifli arkadaşlarım. Böyle e, bizim diyet yaparken en çok zorlandığımız konular e, açlık krizleri, ani tatlı istekleri, e, abur cubur yeme isteği, gazlı içeceklere olan bağımlılık bizi çok zorluyor diyetlerimiz sırasında. İşte bizi bu sıkıntılardan kurtaracak olan bir kür. Aynı zamanda arkadaşlarım ben bu kürü kullandığım süreçte şu çok dikkatimi çekti. Gerçekten sizde bol bol su içme isteği uyandırıyor ve eğer su içmekte zorlanıyorsanız bu kürü içerken bol bol su içiyorsunuz.
Şimdi hemen diğer malzememize geçiyorum. Yarım limonun suyu. Burada arkadaşlarım ben bazen bir limon kullanıyorum. E, aklınızda olsun. Eğer e, istiyorsanız siz de bir e, limon kullanabilirsiniz burada. Hemen limonumdan sonra işte asıl benim önemsediğim malzeme maden suyu. Biliyorsunuz maden suyu içerisinde bulunan e, doğal bir gaz var arkadaşlarım. Ve doğal mineraller var. Bu mineraller sayesinde vücudumuzun ihtiyaçlarını karşılarken bu gaz sayesinde de kola, işte e, gazozlar vesaireler gibi gazlı içeceklere olan bağımlılığımızı da azaltmış oluyoruz. Böyle bir sürahi, yani yaklaşık beş bardak dolusu oluyor arkadaşlarım. Bunu gün boyunca gelip gidip içiyoruz. Şu an daha Ramazan ayı içerisindeyiz. İftar sahur arası da tüketebiliriz. Ama normal zamanlarda da gün boyunca aklımıza geldikçe, su ihtiyacı oluştukça gidip gelip içiyoruz. Hatta şu an artık yaz aylarına da giriyoruz yavaş yavaş. Ne yapabiliriz? Bunun içerisine buz ekleyebiliriz. Buzlu şöyle gazlı bir içecek tadında, kıvamında biraz beynimizi manipüle ederek kendimizi çok güzel adapte edebiliriz. Dediğim gibi gazlı içeceklerden de kurtulabiliriz. Canım arkadaşlarım, benim bu kürle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım çok faydalı olur. Gerçekten kürler çok faydalı. Düzenli ve disiplinli şekilde başlayıp devam eden arkadaşlarımız bu kürlerden inanılmaz olumlu etkiler alıyorlar. Bana her gün çok güzel dönüşlerle mesajlar yazıyorlar. Aynı zamanda sevgili arkadaşlarım bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Ee, Seher Akgül Fit Concept Zayıflama Kahvesi'ne ulaşmak için de seher akgül nokta com'dan bana ulaşabilir. Kahveyi oradan temin edebilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgilerimle.